Maşallah, su bolluğuna bak. Gökyüzü de masmavi. Yeşil ve mavi. Su. Yeşil. Mavi. Güneş batıyor. Gökyüzü. Kır yolları. Sular. Gökyüzü. Kır yolu. Altın C vitamini. Altın C vitamini gripin gribe çok faydası var. Bak buralarda hep böyle su kenarlarında gökyüzü, güneş batıyor, kır yolları, doğa, doğa, gökyüzünün güzelliğine bak. C vitamini, C vitamini, gökyüzünün güzelliğine bak. Su çıkıyor buradan. Böyle. Böyle. Bak buradan su çıkıyor. Su. Doğal su. Nasıl akıyor? Doğal su. Gökyüzü. Şurada kara bulutlar var. Simsiyah bulutlar var. Böyle doğal, doğal kapı. Her şey doğal. Doğal ovalar.
Ovalar, köyler böyle. Artık akşam oluyor tabii ki. Doğal su bilur gibi. Bak bak bak. Kargalar yüksekten uçar. Nasıl uçuyor? Nasıl nasıl? Kartal. Kartal kartal. Nasıl uçuyor bak nasıl uçuyor. Kır yolları, meşe, doğal su, böyle meşe, kiraz, böyle işte bu şekilde. C vitamini zaten burada. Böyle gökyüzü. Uçuyor uçuyor bak oradan. Kartal. Kartal nasıl uçuyor?